Vay canına, pasta da mı var? Bu ne hoş bir sürpriz oldu Mauli. Baksana. Doğum günümü hiç hatırlamadığımı biliyorsun. Ama Pari bana her zaman sürpriz yapıp kutlar. Peki sen nasıl hatırladın?
Böyle şeyleri unutmam Kunal. Demek istediğim unutmamak pek de iyi bir şey değil. Bazen de hayatta bazı şeyleri unutmak hayatı kolaylaştırır. Değil mi? Hadi pastayı kes.
Tamam. O halde pastayı keselim. Tatmak için sabırsızlanıyorum.
Hadi. Mumu söndür.
Peki.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar Kunal.
Teşekkür ederim. Hadi ama bir lokma al.
Teşekkür ederim.
Şuraya bak. Bir pasta bu kadar mı güzel olur yani? Bugüne kadar her yeri gezdim ama hiç böyle bir pasta yemedim. Buradaki yemeklerin bu kadar güzel olduğunu bilsem her gün buraya gelirdim. Kamptaki berbat yemekleri yemezdim.
Buraya gelseydiniz size güzel yemekler ikram ederdik ama bu pastanın menüde olacağını sanmıyorum.
Nedenmiş o?
Çünkü bunu biz yapmadık, o yaptı.
Mauli, yani bunu sen mi yaptın? Buna inanamıyorum.
Öyle mi? Demek beğendin.
Neden beğenmeyeyim ki? Çok lezzetli.
Hayır, sadece insanların beğenileri ve zevkleri değişebilir. Ama beğendiğine sevindim. Her neyse, pasta için tam not aldın. Sen bana çok şey öğrettin Kunal.
Herhalde uyuyordur. Yarın sabah gidip onu kamptan alacağım. Döndüğünde onun 2 gün dinlenmesini sağlayacağım. İş yapmak yok.
Aman tanrım, gerçekten her şeyi önceden planlamış olmalısın Mauli.
Plan mı? Hayatım boyunca yaptığım şey buydu ve Hani bir söz vardır. Hayat sen başka planlar yaparken başına gelenlerdir. Doğruya doğru.
Aslında şöyle bir gerçek var. Yıllar sonra seninle burada oturmuş doğum günümü kutluyoruz. Hadi yarışalım.
Deli misin?
Hadi ama bana doktorluk taslama. Yoksa korkuyor musun?
Sence hiç korkmuşa benziyor muyum? Bir kere canın yanınca cesaretini toplayıp korkuyu unutuyorsun. Artık hiçbir şey beni korkutamaz. Ve sana özel bir teşekkür borçluyum.
Bana ne diye teşekkür ediyorsun? Bir şey değil diyemeyeceğim.
Tamam, kusura bakma. Hadi doğum gününü kutlayalım. Yarışacağız.
Mauli yavaş yavaş. Sakin ol. Mideni bozacaksın, abartma. Yavaş ol. Dikkat et yeter.
<clears throat> Tamam, <clears throat> meydan okuyorum. Eğer kaybedersen o zaman hesabı sen ödeyeceksin.
Şuna bak sen.
<laughs>
Peki sen istedin.
Hadi bakalım.
Hadi.
<laughs> Tamam.
Hatırlıyor musun Mauli? Seninle bunu üniversitedeyken oynamıştık.
O gün ne olmuştu? Sen 5 dakikada bir lavaboya gidip geliyordun. Yerinde duramıyordun. Sanki yerde akrep varmış gibi yürüyordun. Oo tanrım.
Bana diyene bakın hele. Senin hamam böceği olayına ne demeli? İnsanlara bir kişi durup dururken nasıl bir anda keçileri kaçırır adlı bir ders verirsin.
Ama ne güzel vakit geçirdik Kunal. Hem çok eğlendik hem de çok keyifliydik. Çok mutluyduk. Sence de öyle değil mi? O zaman neden her şeye son verdin? Belki de ben nazar değdirdim. Yani kendi hayatıma. Hem kendime hem sana hem de aşkımıza güvendim. Ama hepsi sahte ve yalanmış Kunal. Biz şimdi o kadar yılı boşuna mı geçirdik peki?
Mauli hayır. Bunu böyle söyleme lütfen. Hiçbir şey sahte değildi.
O halde neden Kunal, eğer sahte değilse neden her şeyi benden alıp gittin söylesene. Neden hayatımı mahvettin? Neden beni öylece bırakıp gittin? Ben seni çok severdim. Ben seni kalbimin en derinlerinde sakladım. Bu sana neden yetmedi?
Mauli lütfen sakin olur musun?
Mauli lütfen sakinleşir misin? Biraz sakinleş. Hadi buraya gel.
<laughs> Hayır bırak. Senden nefret ediyorum. Bana bu şekilde davranamazsın. Kafana göre iş yapamazsın Kunal. Hiçbir şey bilmiyorsun. Ne yaşadığımı bilmiyorsun. Ne olduğu hakkında fikrin yok bile. Bütün inancımı alıp, bütün güvenimi yok edip gittin sen. Beni çok kırdın. Bu yüzden seni asla affetmeyeceğim. Seni her şeyden çok sevmiştim ben. Seni tahmin edemeyeceğin kadar çok sevdim. Ben seni çok sevmiştim Kunal.
Kendine gel Mauli.
Şu anda halime baksana. Sen beni o kadar incittin ki. Sen neredeyse hayatımı alacaktın benden. Buna rağmen sen istesem bile senden bir türlü nefret edemiyorum. Neden nefret edemiyorum Kunal? Geri dönmen benim için neden bu kadar önemli ki? Söyle bana neden? Neden Kunal? Neden? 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 Neden geri geldin Kunal? Neden? Neden geri geldin? Ben sensiz yaşamayı öğrenmiştim ve ben o kadar iyiydim ki Kunal. O kadar iyiydim ki. Senden nefret etmeyi defalarca denedim. Ama neden bilmiyorum. Neden seni sevmeye devam ediyorum ki? Korkmamın bir nedeni var işte. Sana yeniden aşık olmaktan korkuyorum. Neden? Neden Kunal? Ben neden korkuyorum? Söyle bana neden Kunal? Neden? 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 Neden hala seviyorum seni?
Tamam artık Mauli, gidelim.
Neden söyle bana neden? Neden seviyorum? Neden Kunal? Söyle.
Artık gidelim Mauli.
Hayır istemiyorum. Hayır.
Hadi.
Hayır. Beni terk ettin sen. O zaman ne diye geldin buraya geri?
Kalk hadi Mauli.
İstemiyorum. Beni bırakıp gittiysen neden geri döndün? Söyle bana neden?
Ayakta durmaya çalış.
Neden yapıyorsun bunu Kunal?
Dikkat et Mauli.
Ben iyiyim. Sen bana cevap ver. Neden yaptın bunu bana Kunal?
Geç hadi şuraya otur.
Ben sana diyorum Kunal, benimle konuş lütfen.
Yavaş ol. Hadi uzan biraz. Uzanır mısın?
Kunal ben nerede yanlış yaptım? Söylesene bana. Bunu niçin yaptın?
Uzanır mısın Mauli? Konuşacağız zaten. Dinlen biraz.
Ben zaten konuşuyorum Kunal.
Konuşacağız işte, uzan sen.
Ben Kunal neden beni bıraktın gittin? Söyle lütfen.
Hadi uyursan iyi olacaksın.
Hayır Kunal, şu anda cevap vermeni istiyorum. Hayır, hayır. Beni bir kez terk ettin zaten. Şimdi bir daha gitmene izin veremem Kunal. Gitmene izin vermeyeceğim. Hayır, bunu yapmayacağım.
Mauli lütfen.
Seni çok seviyordum ben. Ama beni terk ettin. İzin vermeyeceğim.
Sen iyi bir insansın Mauli. Muhteşem bir insansın. Galiba senin affını hak etmiyorum. Bütün bu olanlardan sonra ikimizin de haklılık payı var. İçinde bulunduğumuz durum çok tuhaftı Mauli. Bugün için senden özür diliyorum. Seni çok incittim. Mümkünse beni bağışlamanı istiyorum. İyi geceler Mauli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.